Devlet bilmiyor mu bizim IŞİD'çi olmadığımızı? Bursa İki Nolu Ağır Ceza Mahkemesi'nin elinde istihbarattan istemiş oldukları bir rapor var. Yani bizi yargılarken mahkeme sormuş, bu adamlar kimdir? Neyin nesidir bu adamlar? Devletin elinde mahkemesinde istihbarat raporu var ki bu adamlar IŞİD değildir. Hatta benim için söylüyor yani şahsın IŞİD'e karşı tasvip etmeyen ve mesafeli açıklamalarından ötürü IŞİD'çiler şahsı sevmezler ve şahsı dinlemezler, falanca falanca adamları dinlerler diye. Adamın elinde mahkemeye gelmiş istihbarat raporu var yahu. İstihbarat raporu var. Kendi devletinin kurumunun yazdığı rapor var. Adam yine de seni o davadan yargılayabiliyor. Yine de sana o davadan iftira edebiliyor. Ya da sen onu başka bir mahkemenin önüne koyduğunda sanki Muz Cumhuriyeti'nden gelmiş bir kağıtmış gibi alıp kenara koyuyor. Tekrar soruyor. IŞİD'i, IŞİD'le ne alakanız var? Yahu kağıt var önünde, kağıt. Senin devletinin yazmış olduğu kağıt var senin önünde. IŞİD'le ne alakam olacak?
Mütalasını açıklayan savcı, anayasayı ihlal suçundan Bayancuk dahil yedi sanığın delil yetersizliği nedeniyle beraatini istedi. Savcı, Bayancuk için silahlı terör örgütü kurma veya yönetmeden on beş yıldan yirmi iki yıl altı ay, silahlı terör örgütü propagandası yapmaktan da iki yıldan on yıla kadar hapis istedi. Diğer on sanık hakkında da silahlı terör örgütü üyesi olmaktan yedi yıl altı aydan on beşer yıla kadar hapis talep edildi. Mahkeme heyeti, avukatların da talebi üzerine sanıkların esas hakkındaki mütalaya karşı savunmalarını hazırlamaları için duruşmayı yirmi üç Mayıs'a erteledi. Bayancuk, IŞİD'e katılmayı teşvik etmek, görüşlerini yaymak için farklı kentlerde faaliyet göstermek ve bu görüşler doğrultusunda hareket etmekle suçlanıyor. Gerçek dört. Bu haberse daha fazla tıklanma adına haber başlığında Halis Hoca'nın IŞİD örgütünün sorumlusu olduğu sanki bir hakikatmiş gibi yazılmış. Oluşturulmak istenen linç tablosunda Halis Hoca zaten bu örgütün lideri, savcılık makamı da geç kalınmış bir cezayı istemiş gibi bir durum karşımıza çıkıyor. Halbuki haber tarihinden çok önce yapılan iki farklı yargılamada heyetlerin devletin resmi kurumlarından istediği iki farklı rapor dosyalara girmişti.
Halis Bayancuk için aslında biraz geriye dönecek olursak kimdi, neyle suçlanıyordu? IŞİD'in İstanbul sorumlusu olarak suçlanıyordu.
İşte o şüphelilerden biri El-Kaide Türkiye yapılanması sorumlusu olduğu iddia edilen Halis Bayancuk.
IŞİD'e eleman sağlamakla suçlanan ve Ebu Hanzala olarak tanınan Halis Bayancuk çıkarıldığı mahkemede tutuklandı.
Selefilik örtüsü altına gizlenen İngiliz ajanı Ebu Hanzala, Türkiye'de IŞİD'e adam yetiştirmek için görevlendirilmişti.
Önce iki bin sekizde, sonra iki bin on birde, ardından da iki bin on dörtte olmak üzere üç kez hapse giren Bayancuk, ilk ikisinde El-Kaide Türkiye liderliği, son operasyonda ise IŞİD Türkiye liderliği gerekçesiyle tutuklanmıştı.
Bir soruşturmada Afganistan'daki El-Kaide yapılanmasına Türkiye'den militan devşirdiği iddiası var. Bir diğer soruşturmada Suriye'de Rakka'daki merkez kamp dedikleri IŞİD terör örgütünün merkez kampına Türkiye'den militan gönderdiği tescillenmiş, yapılan operasyonlarda evinden çıkan silah, mühimmat, patlamaya hazır halde tutulan bir araba. Patlamaya hazır halde tutulan bir araba.
Türkiye'deki cihatçıların akıl hocalarından Ebu Hanzala rumuzlu Halis.
Militanlar Eğitim Merkezi Bağcılar.
Örgütsel dokümanlar.
Savaşçıları Suriye ve Irak'a gönderdi.
Canlı bombanın da aralarında bulunduğu
Halis Bayancuk.
iki bin sekiz yılından beri defalarca Tevhid dergisine operasyon yaptınız. Halis Hoca ve birçok arkadaşımızı terör örgütü üyeliği iftirasıyla senelerce hapislerde tutup cezalar verdiniz. İstihbarat örgütleriniz dahi sizi yalanladı ama siz pes etmediniz. Tetikçi olarak kullandığınız medya eliyle kitaptan başka bir şey çıkmayan evlerimizden, mescitlerimizden tonlarca bomba çıktığını iddia ettiniz. Hiç utanmadan bu yalanın meclis kürsüsünden paylaşılmasını sessizce izlediniz. Yetmedi, A B D, Rusya, İngiltere gibi devletlerin ajanı olduğumuzu iddia ettiniz. Ama başınızdaki yöneticilerin dostluk anlaşmaları yapabilmek, bu ülkelere yaranabilmek için attıkları binbir türlü taklayı, onlarla beraber işledikleri cürümleri görmezden geldiniz. Yıllar boyunca bizleri IŞİD, El-Kaide diye yargılayıp en sonunda yüzünüz kızarmadan bunların ne olduğunun tespit edilmesi gerekiyor deyip hakkımızdaki bütün dosyaların sil baştan görülmesi gerektiğini söylediniz. Geçen bunca zamandan sonra artık bizi bizden dinlemenizin vakti gelmedi mi?
Herkes sizin adınıza çıkıp konuşuyor televizyonlarda. Herkes, mikrofonu bize uzatsana kardeşim. Benden konuşuyorsun, ömründe beni görmemiş adama mikrofonu uzatmışsın. Adam benim hakkımda konuşuyor. Beni merak ediyorsan getir mikrofonu bana uzat. Ben sana kim olduğumu anlatayım, Müslümanlar sana kim olduklarını anlatsınlar.